Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Mart Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, haftanın açılış programında bugün tek altılı bir programımız var. Yani sekiz koşulu bir programımız arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir programımız şu anda gözükmüyor. Tabii ama e, diğer yarış yerleri var. E, sadece Bursa yarış programı var arkadaşlar. Haftaya açılış programı inşallah güzel bir başlangıç yaparız. Genelde Bursa ilk yarışlarımız iyi gidiyor. <laughs> Sonra kötü mü gidiyor? Yok. Gene e, iyi gidiyor arkadaşlar. Hafta içi yine tutturduğumuz altılılar oldu. E, yani kazandırdığımız ikramiyeler muhakkak oldu. Ama gönül ister ki tabii ki yüksek ikramiyeler yakalattıralım tabii. E, tabii bu zamana kadar geç, e, büyük ikramiye yakalattırdık mı? Evet, birkaç tane yakalattırdık. Hatta dün bir arkadaşımız söyledi. Ya dedi e, tahmin verdiğini bilmiyordum dedi. Ama bundan sonra dedi e, en azından takip ederim. E, var mı dedi, tutturduğunuz bir şey var mı dedi. Hiç e, bilmiyor çünkü. Allah dedim, bir elli beş bin lira tutturdum. Bir de yetmiş sekiz bin lira mı ne? E, bir altılı tuttu. Yani büyük olarak tabii on, on iki, on beş, on sekizleri saymadım bile. E, üç beşleri zaten hiç saymıyorum. E, ama gönül ister ki bir tane devirlik altılı bir arkadaşımıza yakalatalım tabii ki. <laughs> Amaç bu. Neyse, inşallah o günleri de görürüz. Allah ömür verirse. Ben de fazla vaktinizi almayacağım. Hemen yarış programına geçeceğim arkadaşlar. O yüzden şimdiden herkese tekrardan bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım. Her zamanki söylediğim şeyi söyleyeyim. Hırsınıza yenik olmayın. Kesinlikle kesinlikle at yarışında gaza gelmeyin arkadaşlar. Yani ben bugün şu an yazarsam bugün altı tutarım şeyine girmeyin. Ee, bazı arkadaşlarımız çünkü çok gaz veriyor yanındaki arkadaşlara. Ya diyor şunu da ilave etseydin, işte otuz liralık oynayan bir arkadaşlar. İşte bu ilave olsaydı altmış lira olacaktı, altını tutacaktın. Ya bunlar boş muhabbet. İnanın boş muhabbet. E, sebebini söyleyeyim, kusura bakmayın programına geçmedim. Yani daha evvel izah ettim ben bunu. Arkadaşlar şimdi kurmadan evvel diyelim ki otuz liralık altılı yaptınız, beşte kaldınız değil mi? Bunu program öncesinden diyelim ki hazırlamaya kalktınız. Ya siz altmış değil o an o kuponu yüz yirmi yapsanız, yüz seksen yapsanız yine aynı yerde yapma ihtimaliniz var. Çünkü nereden biliyorsunuz oradan yat, e, ilave edeceğinizi? Hani bu e, çok büyük şans yani oraya at yazmanız, e, denk getirmeniz yani. Çünkü şimdi kalkıp da iki at yazdığınız yer güvenemeyebilirsiniz. Oraya bir at ilave edersiniz. Bu sefer ne olur? Yarısı artmış olur. Yani öbür taraf yattığınız yeri değil de başka bir yere ilave edersiniz. Bir ilave de başka yere yaparsınız. Hadi eyvallah der. Yani bu iş böyle yani aman sakın ben bunu bir biraz büyüteyim de bunu oynayayım da o şekilde yapmayın. Küçük oynarsanız her zaman risk alma ihtimaliniz daha yüksek olur. Yakalama şansınız da daha iyi olur arkadaşlar. Bunu bir kez daha hatırlatayım. Gelelim koşularımıza. Birinci koşumuz saatler on dört otuzu gösterirken handikap on altı üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışıyla başlıyoruz. Tabii ki burada yedi safkan var ve dörtlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı. Ben burada iki nolu Süper Sadi'yi oldukça beğeniyorum. Bir annesi Fi Fenomeni gerçekten başarılı olan bir isimdi.
E, Scarface babası tabii ki anne kanatlı da bir Anaconda Four gerçekten e, çok güzel taylar verdi. Gazi kazanan taylar verdi. Bugün Cem Altun da start alıyor. İlk yarışında bir üçüncülük elde etti ama arka arkaya üç yarışını da kazanarak bu yarışa fit durumda geliyor. Yine idman durumu bir hayli iyi olan bir isim. Ben kazanmasını bekliyorum en azından şu andaki uygun şartlar altında. Günün ikinci koşusu yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı bir kısa vade yedi yarışımız var. üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre kum yarışı ve beş safkanın da yer almış olduğu bu koşuda e, ben burada yedili plase oluyor ama beş at var. İnanın e, genelde yedili plasenin olan yerler şimdi e, ben <laughs> burada üç tane at söyleyeceğim ama tabii dörtlü ganyan oynayan arkadaşlarımız da var. E, onları da düşünmek lazım. E, bazen şimdi diyeceksiniz ki ya beş at koşan yerde yedili plase üç at yazın. Ben üç at yazmıyorum genelde, bu böyle beş at olan yerde kapatıyorum arkadaşlar. <laughs> Nedenini söyleyeyim, iki misli olacak. Ya öyle düşün. Ama yatma ihtimali var mı? Var. Kesinlikle var. Benim başıma geldi çünkü. Hem de altının ilk ayağı mıydı neydi? beş at koşuyordu böyle. Üçünü yazdım. Yani örnek vereyim. Ben şu anda e, neyse sıralama vereyim böyle. Yazmadığım iki at birinci ikinci oldu ya. Bir tanesi zaten starttan çıkmadı benim at. Ötekisi jokey düştü. Tek başına kaldı. Yani olacak iş olur mu? Oluyor işte maalesef. <laughs> Başımıza da o geldi. Zaten ben de kara kara düşünüyorum. Baktım zaten. Yapacak bir şey yok. Neyse buradaki yarışlara gelelim. İki nolu Big Hill bir L A temsilcisi. Gerçekten benim beğendiğim bir aygırlardan birisi. Hatta L A'nın birkaç tane tayını da burada görmek nasip oldu. Ayhan Kurşun da start alıyor. İki tane çim yarışı koşup ve ikisini de kazanan bu isim. yüz kırk üç günlük aradan sonra bugün kum pistte start alıyor. Yani kumu nasıl diyeceksiniz? Şimdi bu at e, burada start alıyor. Kumda çalışmaları çok iyi arkadaşlar. Zaten bu L A'nın tayları e, anne kanatı da bir Street Sense. Hani baba anne gerçekten orijinal olarak kuvvetli. E, genelde bu anne kanatı da çime çok yatkın. Lea kum çim ayırt etmeyen bir safkan. Hani idmanlara göre baktığım zaman Big Hill yine bu yarışı kazanır gözüküyor. Ama dört nolu Dragon Wings, bu Torok temsilcisi Mustafa Çiçek de yine güzel bir seri yapmış bir isim ama beş aylık bir arası var. Ama idman durumu yine iyi olan bir isim. Tabii bu ikinin yanına en azından şu anda yarış koşmuş olan bir Serhat dayı olan bir nolu Gürpınarlı'yı da Nevzat Avcı ile ilave edip bayağı iki dört bir olarak geçebiliriz. Ama ben risk alıp ikiyi tek atarım derseniz de lafım olmaz çünkü safkan bayağı iyi gözüküyor. Günün üçüncü koşusu altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap on yedi, dört ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre kum yarışına geldik. Evet, on iki safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman beş nolu Zalınoğlu, bu Victor Galab'ın temsilcisi Tolga Yıldız'la yine bu aralar formunu yükselten bir isim. Her geçen gün daha iyi durumda gördüğümüz safkan bugün kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. Daha sonra dört nolu Barty Boy, Arputlu Gakkoş'un güzel temsilcisi Eray Çizik de bugün start alıyor. Ve son üçüncüden sonra bir elli üç günlük ara var ama bence o ara bayağı iyi, safkana iyi yaramışa benziyor. Çünkü idman durumu bayağı sıhhatli gözüküyor. O yüzden mesafesinde koşan bu atı yazmamız gerekir. Ee, daha sonra on bir nolu Calibration. Bir Temple City temsilcisi yine e, to, e, Kurtellerin yurt dışından getirmiş oldu. Tabii anne karnından getiriyorlar bunları.
E, iyi bir kalite orijin. Tamam, bekleneni tam veremedi ama bu safkan yine fit durumda. En azından bu yıl koşmuş olduğu aradan sonraki kazandığı bir yarış var. Bence daha iyi ve bomboş kilosuyla idman durumu da bir hayli ilgi çekici. Daha sonra sekiz nolu Synchronicity. Herhalde böyle okunuyor. El Corredor temsilcisi bugün Kocakaya Stadam Safkan'da yine idman durumunda ve formunu gittikçe yukarılara taşıyan bir isim ve iyi bir isim olduğunu belirteyim. Ve son olarak da dokuz nolu Çayır Ağası bu El Corredor temsilcisi de Mertcan Çelik de artan formuyla yine ön plana çıkan diğer isim oldu. beş dört on bir sekiz dokuz bu koşudaki sıralama. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayında handikap on beş dört yaşta Arapların bin dört yüz metre kum yarışına geldik. bir ve yedinin ekürü olduğu on üç safkanın yer almış olduğu koşu zor bir koşu bizi bekliyor. Ben buraya biraz e, iki kısım halinde yazdım arkadaşlar. E, bütçenize göre oynamanızı tavsiye edeceğim yine tabii ki. sekiz nolu Bay Onur, bu turbo temsilcisi Halil Kaplan'la bu yıl aradan sonra koşmuş olduğu beşinciliğini çok çok beğendiğim bir isim. Bayağı da e, safkan akışlı geldi. Bu sefer artan nefes ve kondisyonu ve idman durumunu da oldukça geliştiren bu safkan bugün kazanmaya en yakın gördüğüm isim oldu. Daha sonra dört nolu Baba Fahrettin, Yakup Bey temsilcisi Görkem Özçelik'te yine güzel performansı olan bir isim. Son ikinciliği de gayet tatminkar ve bu mesafe ve bu pistte bu rakipler arasında bir hayli şanslı. üç nolu Esen'in oğlu, bu Uçanoğlu temsilcisi Tolga Yıldız da yine güzel performansıyla oldukça istikrarlı gözüküyor. Ve iki nolu Bak Gör. Evet, bakacağız, göreceğiz. Bakalım bu safkanda bu Uçanoğlu temsilcisi Eray Çizik'le yine formu yükselen isimler arasında. sekiz dört üç iki bu dört safkan dört tay biraz daha diğer rakiplere oranla ön plana çıkan isimler. Ama ilave gerekir veya sürpriz arayışa girmek isteyenlere de ekürü avantajıyla start alacak olan yedi nolu Mahrubi. Pisti biraz ıslak bulursa çok iyi koşar. Bu Şah Şeriyar bayağı çamuru seven bir isim. Tabii anne de bir Talya. Talya da bembeyaz bir safkandı. Baba Kalamış'ı zaten anlatmaya gerek yok. Bütün yarışlarını İzmir'de zaten canlı olarak seyrettim. Sedat Okumuş'la Allah rahmet eylesin buradan da. Ve beş nolu Saad'ın Ateşi ve on nolu Dostum Dostum da ilave edilebilecek diğer isimler. Önce sekiz dört üç iki, daha sonra yedi beş on. Günün beşinci koşusu altılı ganyan üçüncü ayında handikap on yedi, beş ve yukarı Arapların bin üç yüz metre kum yarışına geldik. on bir safkanın yer almış olduğu koşuda bir satılık levhamız gördük ve iki yüz elli bin T L'ye çarık ağası satılık arkadaşlar. Evet, bu <laughs> reklamı da yapmış olduk. yedi nolu Can Oğlu Can, bu Zıtay temsilcisi Nevzat Avcı ile bu aralar oldukça istikrarlı ve formda görüntüye sahip. dört gün önce start aldı ama bence bu yarışı e, ölçü bu yarış için bence güzel bir galop niyetine bir prova yaptı. Daha sonra on bir nolu Ertunç Han, altı A temsilcisi Mustafa Çiçek'le oldukça e, uygun kilosuyla e, oldukça da iyi istikrarlı formuyla bu yıl koşmuş olduğu dört yarışın üçünde ikincilik, birinde birincilik yaptı. Yani her yarışında kazanmaya giden bir isim. Tabii ki bir de üç nolu Paranay'ı unutmamak lazım. Bu Karabedir temsilcisi Fırat Arslan'la yine oldukça istikrarlı ve güzel formuyla burada da bir hayli şanslı gözüken isim. yedi on bir üç diğer rakiplerine oranla bana göre en az üç dört adım da olsa ön planda gözüküyor ama tabii ki bazen üç dört adım yetmeyebiliyor. O yüzden, o yüzden ilave edebilmek isteyenlere de beş nolu Saluki ve iki nolu Eymen Ağa'da önerebileceğim diğer isimler. Önce yedi on bir üç, daha sonra beş ve iki nolu safkanlar. Günün altıncı koşusuna geldik. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Kısa vade yedi dört ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum yarışı ve altı safkan arasında start alacak olan bu güzel ve çekişmeli yarışta son yarışta güzel bir birincilik elde eden, buradaki birkaç rakibini geride bırakan beş nolu Mavi Kılıç Yonoguska temsilcisi Mehmet Kaya da burada da bir hayli şanslı gözüküyor. Mesafeye de ve yarışın gidişatına göre oldukça iyi gözüküyor. Bence kazanmaya da bir hayli yüksek şansı var. O yüzden küçük ve risk sevenler için bence alternatif bir banko e, adayı olarak e, yapabiliriz. Bayağı banko tercihi kullanmak isteyenlere. Ama ilave edelim derseniz o zaman işler karışıyor. bir nolu Siempre, dört nolu Litecoin ve üç nolu Cafer Bey bence ilave edilecek diğer isimler. Önce beş, daha sonra bir, dört, üç. Günün yedinci koşusu altılı ganyan beşinci ayağında Maiden dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışına geldik. iki ve sekizin ekiri olduğu on üç safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman beş nolu Ön Taç, bu Kaan Efe'nin güzel temsilcisi Okan Gökçe ile start alıyor. Bu aralar yakalamış olduğu güzel formuyla ve çalışmalarıyla burada bir hayli ön plana çıkıyor. Bence de bu yarışı kazanmaya en yakın aday çıkıyor bende. O yüzden ben bu safkanı, yani beş nolu Ön Taç'ı bugünün teki olarak önereceğim. Ee, Okan Gökçe ile arkadaşlar. Günün son koşusunda handikap on altı dişilere ait dört ve yukarı Arapların iki bin metre kum yarışına geldik. Ve kalabalık on altı tayın on altı safkanın yer almış olduğu koşuda yine iki ayrı ekürü var. Bunlardan birisi üç ve on üç nolu safkanlar ekürü, sekiz ve on da ayrı bir ekürü. Benim sıralamam yedi nolu Bedis de Faust, Sultan Defaust'un güzel temsilcisi, uygun kilosu da Cemal Paso'yla son güzel ikinciliğinden sonra daha da iyi duruma geldiğini gördüğüm bu safkan bugün kazanmaya en yakın gördüğüm ilk isim. Daha sonra Altınoğlu Son Başak. Bu son hap temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine aradan sonra start aldığı yarışta bir sıfır çekti ama arkasından güzel bir dördüncülükle formunu yükselten bu isimden bugün yine etkili bir yarış bekliyorum. beş nolu Sabır Çiçeği, bu Özgün Han temsilcisi Kocakaya'da yine görmüş olduğu yarıştan sonra toparlanan bu isimden de yine etkili bir yarış bekleniyor. Daha sonra on iki nolu Gülen Kızım, bu Balıkan temsilcisi Görkem Özçelik'te uygun kilosuyla ve güzel formuyla en azından bu grup içerisinde şans verdiğim diğer safkan ve son olarak da Ekiro avantajıyla start alacak olan on nolu Cihan'ın Gülü'nü Halil Kaplan'la önerebileceğim isim. yedi, altı, beş, on iki, on öncelikli olarak ama bir iki ilave yapalım derseniz on üç nolu Oyamer ve on dört nolu Genç Mimar'a da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Hemen şablonumuzu paylaşalım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.